Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber polinomlarda üçüncü teste karşınızdayım arkadaşlar. Ben kendim de testleri çözüyorum. İkinci test kolaydı. Üçüncü testi çözerim. Üçüncü testte çözmediğim sorular var tabii ki. Umarım rahatlıkla çözebilir, anlatabilirim. Bundan sonra e, polinomlarda üç, dört, beşin ÖSYM tarzı olan sorularını çözerim. Kaliteli olanları. E, son olarak da üniversite sınavında çıkmış olan polinom soruları ya da Ö G M materyali sorularından birisini seçip e, onları çözüp konuyu inşallah bitireceğiz sizlerle beraber. Şimdi yavaştan başlayalım. Demiş ki arkadaşlar bakın şöyle yapalım. Biraz oynatalım. P x eksi. Şimdi bunu geçelim. Şurada zaten bir bilgi vermiş. Hocam biz bu bilgiyi kullanacağız diyeceğiz. Şunu biraz ayarlayayım, özür dilerim. Şimdi devam edelim. Demiş ki Px artı bir polinomu x ile tam bölünebildiğine göre. Şimdi bizim bir tane polinomumuz varmış ama Px artı birmiş. Bizim bu Px artı bir polinomumuz x ile tam bölünebiliyor. Yani x çarpı bx artı kalan olacak mı? Hayır. Çünkü neden? Tam bölünebildiğine göre artık kalanlı bir durum var mıdır? Yoktur hocam dediğinizi düşünür gibiyim. O yüzden kalan yerine sıfır yazdık. Peki hocam buradan sonra ne yapabiliriz? Yine aynı mantık arkadaşlar. Şimdi ben bx'i biliyor muyum? Hayır. Bx'i sıfırlamak için başındaki katsayı ne? X, x'i direkt sıfırlarsak x eşittir sıfır. X gördüğümüz yere sıfır yazınca bakın burası ne oldu? sıfır artı birden bir oldu. P'de bir. Şurası sıfır olduğu için zaten sıfır. E yanında da sıfır var. P'de birin kaç gelmiş olduğunu bulduk. P'de birin sıfır gelmiş olduğunu bulduk. E hocam ne yapabiliriz? Şimdi bize adam M'yi sormuş. M'yi sorduğu için arkadaşlar ben burada P'de birin sıfıra eşit olduğunu bildiğim için bunu kullanmam gerekiyor. Diyorum ki x eksi ikiyi ben nasıl bire çevirebilirim? bire eşitliyorum. Buradaki x'i yalnız bırakıyoruz. Eksi ikiyi karşıya attık, ne oldu? X eşittir bir artı ikiden üç geldi. Yani ben x gördüğüm yere üç yazsam hocam içerisi bir mi olacak? Bakalım. X gördüğümüz yere üç yazalım. üç eksi iki. Şurada yazıyorum. Eşittir dedim. M artı bir çarpı üç eksi üçün karesi. Hocam burası ne oldu? P'de bir, o kaç? sıfır. sıfır eşittir. Şurayı dağıtırsak üç m artı üç. Şurası da nedir? Eksi dokuz. Düzenleyecek olursak arkadaşlar üç m burada kalsın. Şu ikisinin toplamından eksi altı oldu. Eksi altıyı da ben diğer tarafa attım. Artı altı oldu. Her tarafı üçe bölüyorum. Neden? M yalnız kalsın. Buradan iki eşittir m. Yani m kaç gelir? iki. Cevap ne oldu? A seçeneği gelmiş oldu. Umarım anlaşılır olmuştur. Şunu on bir yapalım izninizle. Şunun kalınlığını da ben şuradan yetmişe altmış dokuz ya da hiç fark etmez çekelim. Devam edelim. Şimdi demiş ki arkadaşlar yukarıda bir tane polinom şey vermiş ifadesi. Şimdi bu ifadeye direkt bakmamamız gerekiyor. Altta çünkü bir sürü ifade var. Q x artı üçün x artı ile bile bölümünden kalan. Şimdi yazalım. Q'da ne varmış? X artı üç. Biz bunu neyle bölmüşüz? X artı bir ile bölmüşüz. Hocam bir tane bu bölenimiz bölüm dediğimiz ifade olsun. Kalan var mı? Var. Kaçmış? yedi. Tamam.
Bir de P iki x'i şimdi. Buna alta geçtim. P iki x'in ne demiş? X eksi iki ile bölümünden kalan. X eksi ikiye bölüyorum. Bu bölünen. Bu bölünen. Bu bölen. O zaman bölüm olsun. B x'i kullandım ya. Bu sefer R x diyorum. Artı kalan diyor. Şıklara baktım. Sayı o zaman K yazdım. Tamam. Şimdi bizim istenilen sorudaki ifademiz bu. Buna nasıl ulaşabiliriz düşünüyorum. Şimdi diyorum ki arkadaşlar öncelikle bizim buna ulaşmamız için şurayı yok etmemiz lazım. Buradakini nasıl yok ederiz? Hemen şurayı sıfıra eşitleriz. Doğru mu? X eksi iki eşittir sıfır. X buradan ne oldu? iki. Yani ben x gördüğüm yere iki yazarsam ne olur? iki çarpı ikiden şurası dört geldi. Eşittir dedim. Şurası iki eksi iki olduğu için gitti. P'de dört kaymış. Yani hmm, P'de dördü kullanacağım. O K'ya eşitmiş. Hocam peki şuradaki bilginin hani bize ne işlevi var diyebilirsiniz şu an. Hani şu bilgiyi hiç kullanmadık. Doğru mu? Bunu kullanmayı rahat görebilmek için gidin soruda öncelikle ne? P'de dört lazım. P'de dört olması için x gördüğüm yere ne yazmam lazım? üç yazmam lazım. Doğru mu? Evet. Şurayı sileyim isterseniz. Şurada x gördüğüm yere ne yazmam lazım? üç. Bakın üç yazarsak üç artı Q'da kaç oldu? üç eksi birden iki bölü aşağısı ne oldu? Zaten P'de dört eşittir. X gördüğüm yere üç yazdığım için bir eksi üç. Şimdi ben burayı biliyorum. Sonuç olarak burası bir sayı gelecek. E, P'de dördün de değerini bilmiyoruz. Bu K gelecek. E, Q'da ikiyi de bilmiyorum. Demek ki Q'da ikiyi bulmam lazım. Q'da ikiyi peki nasıl buluruz? Hocam şimdi ben burada ne yapabilirim? Bak zaten B x'i istiyor muyuz? Hayır. O zaman bunun başındaki katsayıyı sıfırlarız. Sen sıfırla zaten istenilen Q ikiye emin ol ulaşacaksın. Sıfırlamak için <clears throat> x artı bir eşittir sıfır dedim. X eşittir eksi bir oldu. Yazıyorum bakın Q'da eksi bir artı üç eşittir. Şurası gitti, doğru mu? Zaten orayı sıfırlamıştık. yedi eşit oldu. Bunu düzenlersek Q'da iki kaça eşitmiş güzel kardeşlerim? yedi. Aa hocam Q'da ikinin değerini de biz bulduk. Aynen öyle. Sonra gidip burada ifadede gördüğümüz bütün değerleri yerine yazacağız. üç artı Q'da iki kaçmış? yedi. P'de dört K artık. Onun yerine direkt K yazalım. Şuradan gördün. Doğru mu? Şurası ne oldu? bir eksi üçten eksi iki. Yukarısı nedir? on arkadaşlar. Şöyle düşünebiliriz. Biz onu neye bölersek eksi iki gelir? Hocam eksi beşi. K kaçmış? Eksi beş. Yani cevap E seçeneği gelmiş oldu. Birinci sorumuz Adana, ikinci sorumuz Edirne. Bakalım. Bir Adana, iki Edirne. Tamam. Uzun işlem olduğu için hata yapma olasılığımız var. O yüzden kontrol etmek istedim. Şimdi demişiz ki Px polinomunun x kare eksi üç x artı iki ile bölümünden kalan, bak kalan iki x artı üç. Artık alıştık, doğru mu? Ne yazıyoruz? Hocam şablon. Px'in ne ile bölümünden x kare eksi üç x artı iki ile bölüm. Şimdi bu neydi? Bölen. Hocam bölüm yazdım bx artı kalan vermiş adam iki x artı üç. Şimdi soruda ne demiş? Hocam soruda demiş ki px'in x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Tamam mı? Hemen soruyu uyarlıyoruz. O zaman bu sefer alta geçtim. Px'in X eksi iki ile. Şimdi bu nedir? Bölen sayı. Hocam bu sefer de bölüm için Rx diyelim. Artı kalan şıklara baktım sayı o zaman k dedim. Tamam. Şimdi hadi çözüme geçelim. Hocam biz K'ya ulaşmak istiyoruz. Doğru mu? Evet. O zaman şuradan kurtulalım. Çünkü R'yi bilmiyorum. Ne yaptım? X eksi iki eşittir sıfır dedim. X eşittir iki. O zaman P'de x gördüğüm yere iki yazarsam şurada. Ne olur? P'de iki eşittir. Şurası zaten gitti. K eşit olmuş oldu. Yani ben P'de ikiyi bulsam K'yı bulurum. <clears throat> E şuradaki bilgide hocam, şuradaki bize verilen bilgide direkt biz iki yazsak hani B var, nasıl kurtulacağız? E yaz bakalım bir. Hocam yazıyorum. P'de iki eşittir. Burası ne oldu? ikinin karesi eksi üç çarpı iki artı iki. Burada da yazalım, bir şey olmaz. B'de iki, x gördüğüm yere iki yazıyorum. Burada da x var. Doğru mu? Şurası nedir? iki çarpı iki artı üç. Hocam iki kere iki dört. dört eksi altı artı iki doğru mudur? Parantez içi bak. Şurası zaten P'de iki idi. Şimdi niye buraya geldim direkt? dört artı iki daha altı. altıdan altı çıktı sıfır. Bak. Şurası komple gitti. Doğru mu? Evet. Direkt biz P'de ikinin değerini bulmak için şurayı hesaplasak yetmez mi? Yeter hocam. iki kere iki dört. dört üç daha yedi. Yani P'de iki yedi. E, P'de iki aynı zamanda ne eşitti? K'ya. O zaman K kaç oldu arkadaşlar? yediye eşit olmuş oldu. Şimdi devam edelim. Biraz burada sesimi yükseltiyorum. Çünkü koridordan çok ses geliyor maalesef. O yüzden sesimi yükseltiyorum. Kusura bakmayınız arkadaşlar. Şimdi güzel kardeşlerim bakın. Burada Px ve Qx'in polinomları, polinomları verilmiş. Der yazıyor, der yazıyor, der yazıyor. Bu ne demek? Derece sorusu. Hatırlar mısınız bilmem, ben derecede her zaman en büyük dereceli terime bakın demişim. Şimdi o zaman Px için şimdi ben biliyor muyum? Hayır hocam. O zaman Px'e diyelim ki x üzeri m kardeşim senin en büyük dereceli terimin olsun. Tamam mı? Tamam hocam. Qx için de bir tane bulalım. Qx için de ne diyelim? X üzeri n olsun. Hani bir n bir n. Tamam. Devamında ne yapacağız? Şimdi bak burada adam demiş ki P'de x küp. Bizde P'de x var. O zaman P'de x küp yazdığımızda ne olur? Hocam x gördüğüm yere x küp yazarım. Doğru mu? X küpün bu sefer m'ninci kuvvetini alacağız. Doğru mu? Evet, buradan ne olur? X üzeri üç çarpı m demek üç m demek. Buraya kadar anladık. E, Qx neydi zaten? X üzeri n. O zaman şuradaki ifade şöyle olmaz mı? X üzeri üç m çarpı x üzeri n eşittir. Bu ikisinin çarpımından derece yirmi bir geliyorsa x üzeri yirmi bir gibi bir ifade yani da bir terim olmalı. Doğru mu? Evet hocam. Tabanlar aynı üstler ne yapılıyordu güzel kardeşlerim? Toplanıyor. O zaman üç m artı n eşittir kaçmış? yirmi bir.
Dedim ki bu kenarda dursun. Tamam mı? Tamamdır. Devam edecek olursak hocam burada demiş ki p kare. Yani şöyle düşün. Px x üzeri m'ydi değil mi? Evet. Bir tane de x üzeri m ile çarparsam px'ten px'i çarpmış olmaz mı? Evet hocam. E bu da bize p kare x'i vermez mi? Aa evet hocam. Ne oldu o zaman? Buradan ne olur? X üzeri m çarpı x üzeri m. E tabanlar aynı üstler toplanır. Yukarısı ne oldu? X üzeri iki m. Aşağısı nedir zaten? Qx olduğu için x üzeri iki n. E bölme durumunda tabanlar aynı iken üstler ne olur? Çıkarılır. iki m eksi n kaçmış? dörtmüş. O zaman dört yazdım. Bunu nereden anladım? X üzeri dörtlü. Yani bu ikisinin bölümünden x üzeri dörtlü bir terim gelmeli ki derece biz p kare x bölü qx yazdığımızda dörde eşit olduğunu söyleyelim. Tamam mı? Tamam hocam. E şuradaki iki tane bilgiyi güzel kardeşim çözmeye başlayacağız. Hocam soru uzun. A Y T sorusu. Uzun olması normal. Direkt şunlar gitse güzel kardeşlerim. Şurası ne olur? beş m olur. Doğru mu? beş tane m eşittir dedim. Şuradan şuraya geçtim. Onu da gösterelim. yirmi bir dört daha kaç etti? yirmi beş. Her tarafı sanırsam beşe bölsek m'nin kaç geldiğini buluruz. beş. E bir yerde m'yi yazarsak üç. Alttakini yazalım daha basit. iki çarpı beş eksi n eşittir dört. Doğru mu? Şurası nedir? on. Ondan biz neyi çıkarmışız? dört bulmuşuz. E burası kaçtır zaten? N eşittir altı. Doğru mu? Ya da diğer tarafa atarsınız. O şekilde de bulursunuz. Derece px diyor. Px'in derecesi x üzeri m'ydi hocam. E, m'ye baktım beş. O zaman derece şeklinde koyarsak biz direkt bunun kaça eşit olduğunu söyleriz. beşe eşit olduğunu söyleriz. Tamam mıdır? Umarım anlaşılır olmuştur. Güzel bir kaliteli bir soruydu arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi daha gelmedi sorumuz. <clears throat> Geldi. Şuraları şöyle yapayım izninizle. Silelim. Şunu da şöyle biraz daha büyütelim. Daha güzel olsun. Demiş ki güzel kardeşlerim ifadelerinden kaç tanesi polinomdur? Hocam atlamıyorduk. Doğru mu? Güzel güzel. Önce neye dikkat ediyorduk? Bakın unutmayın kardeşlerim. Önce değişken x var, x var, x var, x var. Ya bak ÖSYM hani çok basit bir soru sorup öğrencilerin hepsini düşürebilir. Şu ana kadar denemedi. Ama denese emin olun çoğu kişi düşer. Hani bir gün dener de körün taşı gibi biz düşersek olmaz, tamam. O yüzden dikkatli yapalım. Değişkene baktım x hocam. Şimdi bunun yanında eksi bir bölü dördün yanında x üzeri sıfır desek. Doğru mu? Hocam değişken. E zaten şu değil mi? Px ha eksi bir bölü dört ha da px eşittir beş. Hocam bu zaten nedir? Bu bir sabit polinomdur. Doğru mu? Bu neymiş? Sabit polinom. Yani bu her türlü polinom. Geldim hocam buna. Bak bunu nasıl gösterebiliriz? Biz bunu şöyle gösterebiliriz. Kök yedi çarpı kök x diyebiliriz. Doğru mu? Çünkü bu yine neye eşit? Kök içinde yedi x eşit. Zaten kök yediye karışmayalım. Şimdi kök x nedir güzel kardeşlerim? Hocam yazmıyorsa derecesi iki üzeri birdir. Biz bunu nasıl dışarı çıkarıyorduk? X diyorduk. Üst üste geliyordu. Kök derecesi alta geliyordu. E ne oldu?
Ben diyorum ki kardeşim senin üstün doğal sayı olmadı. O zaman sen polinom değilsin. Hocam buna geldik. Bak burada şöyle bir algıya düşüyoruz. Hocam burada işte x kare olur. Şu da direkt kök x'in karesini aldığımız için işte x olur. Ya böyle bir şey yaparsak olmaz, tamam mı? Şöyle yapalım. Burada hata yapmamak için şöyle yapın. X artı kök x direkt kare açılımı yapalım. Hocam birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı. Doğru mu? Artı ikincinin karesi kök x'in karesi nedir? X. Hocam bu polinom belirtir. Bu belirtir. Ancak şu ne oldu? Yine kök x'li ifade var. Doğru mu? Evet. Bak kök x neymiş? X üzeri bir bölü iki. iki çarpı x üzeri bir çarpı x üzeri bir bölü iki. Yani şuradaki ifadeyi ne yaptım güzel kardeşlerim? Buradaki ifadelerin hepsini üslü biçimde yazdım. E hocam şurada ne olur? ikiyi başa alırız. Zaten kalsa x üzeri bir ile bir bölü iki toplarsak üç bölü iki olur. E üç bölü iki ben ne diyorum? Doğal sayı mı? Hayır, o zaman a hocam bu da gitti. Tamam mı? Geldik Rx'e. Şimdi bunun üstünde x üzeri bir var. Eyvallah. Ancak arkadaşlar bakın hocam burada işte bir bölü x'in karesini almış derseniz olmaz. Biz genellikle bu gibi ifadeleri her zaman şöyle, yani bir bölü x varsa bunu biz x'e çeviririz. Hani bir bölü x şeklinde tutmayız. O zaman Rx'i tekrardan yazacak olursak ne olur? dört bölü üç x, zaten buna karışmadık. X direkt olduğu gibi. O yüzden karışmadım. Artı bunu ters çevirirsek x üzeri eksi iki olmaz mı güzel kardeşlerim? Artı on. Hani şöyle bir örnek vardı. iki üzeri eksi üç neydi üslü sayılarda? Hocam biz bunu bir bölü iki üzeri şeklinde gösteriyorduk. O zaman bir bölü x kare nedir? Hocam x üzeri eksi ikidir. E, eksi iki doğal sayı mı? Hayır hocam. O zaman o da gitti. Kaç tanesi polinomdur? Bir tanesi. Cevap ne oldu? C seçeneği gelmiş oldu. Umarım anlaşılır olmuştur. Devam edelim. Şimdi şöyle geldim. Demiş ki hocam ne demiş? Sıfır polinomu. Px sıfır polinomu. Sıfır polinomu ne demek güzel kardeşlerim? Hocam Px eşittir sıfır. Doğru mu? Doğru. Şimdi Px eşittir sıfır ise şöyle bakacağız. Bak hemen x küp var, x küp var. Hmm, demek ki bu ikisinin birbirini götürdüğünü düşünmemiz gerekiyor. Nasıl götürmeli? Şöyle yazabilirsiniz, örnek veriyorum. İkisini x küp parantezine alırsınız. Ne olur? A artı dört olur. Doğru mu? Bunu sıfırlamayı düşünürsünüz. Buradan a artı dört eşittir sıfır ise a kaç gelir? Eksi dört. Bu birinci. İkinci yol şöyle. Bu ikisi birbirini götürecekse bunun işareti ne? Artı. Artı dört ise bu nedir? Eksi dört. Hangisini denerseniz. Örnek veriyorum. X kare x kare birbirini götürecek. Doğru mu? Evet. Bunun işareti ne? Eksi üç. O zaman karşıdaki eksi b'nin işareti ne olmalı? Artı üç. Doğru mu? Bak burayı çözmen gerekir. Böyle yaptın anlamadım hocam. Şöyle yapalım. Birincisi bu. Şimdi ne dedik? Şuraları da şöyle silebilirdim. Şimdi bir daha yapalım bak. Hocam x kare var, x kare var. Bunun başında ne var? Eksi üç. Burada eksi b var. B'nin işaretini alacaksın. O zaman eksi b neye eşit olmalı? Artı üç. Her tarafı eksi bire bölersen ne olur? Şunlar gitti. B oldu. B eşittir eksi üç geldi. Ya da bir diğer yol. Bir dakika. B eşittir eksi üç. Halen daha alışamadım. Maalesef ben de.
Ee, ya da diğer yol. Ne yapacağız hocam? Şurayı x kare parantezini alacağız. Tamam mı? X kare parantezini alırsak bak şurada alalım. X kare parantezini alınca ne oldu? Eksi üç, eksi b geldi. Doğru. Ya da bunu sıfıra eşitlersin. Eksi üç, eksi b eşittir sıfır dersen b'yi diğer tarafa attın. Eksi üç eşittir b oldu. Bak yine zaten aynısı geldi. Hangisi kolayına gelirse. Hocam c de sıfır olmalı. Aynen öyle güzel kardeşim. C zaten sabit olduğu için sıfır. Buna göre a artı b artı c yani eksi dört. Bak parantez açıyorum. Artı eksi üç artı sıfır. Hata yapmayalım arkadaşlar. Eksi dört, eksi üç, eksi yedi, sıfır da eksi yedi. Hani şuraya gelip ya direkt şunu da yazabilirsin. Eksi dört işte hocam. Bak işte yazarken sıkıntı oldu. Hani direkt eksi üç artı sıfır böyle de yazabilirsin de. Sen her zaman şöyle yaz. Yani soruyu buraya kadar getirip de dalgınlığımıza gelip buradan sonra yanlış yapmak biraz üzücü olur. Devam edelim. Şöyle kalemi de biraz küçültmemiz gerekiyor ekrana yaklaştırdığımız için. Şimdi burada nereden gideceğiz? Hemen başlayalım. Bak güzel kardeşim. Burada direkt buradan gidebilir misin? Hocam A'yı bilmiyorum. Px eksi biri bilmiyorum. Qx eksi, Qx artı biri bilmiyorum. O zaman nereden gideceksin biliyor musun? Gel o zaman şuradan git. Bir bunu kullan, bir bunu kullan öncelikle. Tamam dediğini duyar gibiyim. Hocam Px'in x artı bir ile bölümünden kalan üçmüş. Yazalım bak yerine yeter. Px'in ne dedim? X artı bir ile bölümünden. Bu ne? Bölen ifadesi. O zaman Bx dediğim bölüm olsun. Kalan yerine K yazmıyorum. üç yazıyorum. Hocam bunu kullandık mı? Evet. Bak bu gitti. Şunu kullanalım. Katsayıları toplamı. Hocam katsayılar x eşittir bir dedik. Polinomda x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Ha, Q'da birmiş. Q'da bir ikiymiş. Hocam iki tane ifade mi bulduk? Aynen öyle. O zaman bunları ne yapacağız? E, kullanacağız. Hadi kullanalım. Şimdi bak hocam şöyle bir şey diyebilirsin. Hemen hocam Bx'ten kurtulalım. Kurtulmak için x gördüğüm yere ne yaparım? Şurayı sıfırlarsam artık alıştın. X eşittir eksi bir. X gördüğümüz yere eksi bir yazarsak P'de eksi bir şurası gittiği için direkt kaç gelmiş oldu? üç. Hocam biz bunu da bulduk. Tamam. Yani sen şunu biliyorsun. Q'da bir iki, P'de eksi bir üç. Peki ikisini birden sağlayacak bir ifade var mı? Diye düşündün. Kafan karıştı. O zaman bir tanesini sağla. Emin ol diğeri sağlanır. Çünkü soru çıkmaz. A çarpı dedim. Ben P'yi sağlayacağım. P'de eksi bir olması için x gördüğüm yere ne versem yeter? X gördüğüm yere sıfır. Bak yazıyorum. P'de x gördüğüm yere sıfır yazdım. E, altta da x var hocam. O zaman orada da sıfır yazacaksın. Eşittir dedik. A eksi üç. Bak ne gelecek? Devam ettirelim. A çarpı. Orası nasıl bir ifade oldu? P eksi bir bölü Q bir artı sıfır bir oldu. Kaç eşitmiş? A eksi üç. A hocam çıktı. Doğru mu? Bak P'de eksi bir. Q'da bir. Sen bunun ikisini de bilmiyor musun? Biliyorum hocam. Hadi yerine yazalım. A çarpı P'de eksi bir kaç? üç.
Bölü aşağısı nedir? iki eşittir a eksi üç. Dersin bunun altında bir gizli bir var. İçler dışlar yapalım. iki çarpı şurayı direkt çarpalım. Doğru mu iki ile? iki tane a eksi altı eşittir üç tane a. Bu diğer tarafa gitsin. Eksi altı eşittir üç a eksi iki a'dan. Şurası a olduğu için a buradan kaç gelir güzel kardeşlerim? Eksi altı. Cevap ne oldu? D seçeneği. Tamam. Anlaşılır olmuştur diye tahmin ediyorum. Şimdi bu güzel bir soru arkadaşlar. Şunu işaretleyelim. Tamam mı? Bu güzel bir soru bakın. Bunu işaretleyin. Temeli yani basit bir soru. Görmezseniz zordur. Görürseniz çok basit. Şimdi güzel kardeşlerim bakın. Sen şimdi hocam bizde P'de biri soruyor. Dedin ki birini P'de bir yapayım artı diğerine geldi P'de iki, doğru mu? Şurası ne gelir? on. Öbürünü bulsam P'de iki yazarsın. Burası ne olur? P'de dört olur. İşte kaç? iki yazdığımızda yirmi dört, yirmi iki olur. Hocam işte burayı sıfır yazsak ne olur? P'de sıfır artı P'de sıfır olur. Karşısı ne olur? Eksi iki. E buradan P'de sıfırın eksi bir olduğunu buldun. Peki başka kullanacağımız bir şey var mı? Hayır. Bak hemen aklına merdiven tipi sorular gelmemeli. Öncelikle ezber yapmamalıyız. Şimdi bizim elimizde bir tane Px var, bir de P iki x var. Biz bu ikisini toplamışız. on iki x eksi iki bulmuşuz. Genellikle eğer e, sağ tarafta bu, şimdi burada iki tane soru kalıbı var. Hocam şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Soru çözmeyelim de biraz sizlerin sorularını cevaplandıralım. Ben bu gibi bir soru gördüğümde merdiven sorusu olup olmayacağını nereden anlayacağım? Eğer merdiven sorusu olduğu <clears throat> merdiven sorusu olsaydı arkadaşlar size bir tane P değerini verirdi. İşte P'de bir dört derdi ya da işte P'de iki bilmem bir şey derdi. Tamam. Şimdi devam edecek olursak P'de iki nedir? İşte P'de iki üç derler. İşte bu gibi değerleri verdiklerinde bu merdiven sorusudur. Ama şu an merdiven sorusu mu? Hayır. Çünkü neden? Bu gibi değerler yok. O zaman ne yapacağız? Şimdi burada düşüneceğiz arkadaşlar. Bakın P'de x var. Bir de P'de iki x var. Şimdi burada nasıl düşünebiliriz? Örnek verelim. Normalde P'de x'iniz sizin iki x olsun. Bu farklı bir Rx diyelim o yüzden. Rx'iniz iki x olsun, tamam mı? Şimdi biz bunun içine R'de iki x yazarsak ne olur? iki çarpı iki x olur. Doğru mu? X gördüğüm yere iki x yazdım. O yüzden R'de iki x ne gelir? dört x. Şimdi hocam bunlarla bunun ne alakası var diyebilirsiniz. Şimdi buradaki temel nokta şu. Biz x'ten, içerideki x'ten bir ifadeyi çarpıp ya da böldüğümüzde dereceyi değiştirdik mi? Hayır. iki x dört x, yani ikisi de birinci dereceden. Doğru mu? Evet hocam. Şimdi demek istediğim nokta da şu. Şuraları silelim. Şimdi biz Px ve P iki x'i toplayıp yine birinci dereceden bir polinom elde etmişiz. Doğru mu? Çünkü on iki x üzeri bir eksi iki kaçıncı derecedendir bu? Birinci derecedendir. O zaman P'de x'imiz şablon olarak şöyle olsun. Ax artı b. Birinci dereceden şablon deyince aklınıza ilk gelen şablon türü nedir? Bu değil midir? Evet hocam. O zaman P'de x ax artı b olsun. P'de iki x ne olur? Hocam a çarpı X gördüğüm yere iki x yazdım, artı b olur. Tamam, bu böyle kalsın. O zaman ne yapalım? Şimdi ben şöyle olmadı mı? P'de x'i de buldum. P'de iki x'i de buldum. Bunları taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa toplarsak şurası ne olur? P'de x artı P'de iki x eşittir dedim. Bak burada iki a x var. Şöyle değil mi bu? iki a x'tir hocam. Şu da a x'tir. O zaman iki a x a x da ne olur? üç tane a x olur. Buradan da b b iki tane b gelir. Ben diyorum ki şurada da px artı p iki x on iki x eksi iki eşit değil mi? Evet, o zaman bunu da götürüp yerine yazalım. on iki x eksi iki eşittir üç tane ax artı iki tane b. Hocam arada eşitlik varsa x'lerin katsayıları birbirine eşit olacak. O zaman on iki ile üç a birbirine eşit olursa her tarafı üçe böldüğümüzde on iki bölü üçten a kaç gelir? dört. Hocam o zaman eksi iki de iki b'ye mi eşit? Evet. Eksi iki eşittir artı iki b ise her tarafı ikiye böleriz. Neden? B'yi yalnız bırakalım. Şimdi burada işaret nedir? Eksi, alttaki artı. Farklı cins olduğu için eksi koy. Sonra işaretleri kapat. iki bölü iki birdir. O zaman b kaç gelir? Eksi bir. Peki buraya kadar geldik. Soru bitti mi? Hayır. Neden? A Y T sorusu. O yüzden uzun. Devam edecek olursak. Hocam P'de biri soruyor. Biz Px'in artık şablonunu kesinlikle biliyoruz. Neden? A gördüğüm yere hocam dört yazarım. dört x olur. B gördüğüm yere eksi bir yazarım. Buradan da P'de bir dedim. dört çarpı bir eksi birden dört kere bir dört. bir çıkardık üç. Cevap ne oldu? E seçeneği gelmiş oldu. Burada bitirelim. Fazla dozun olmasın. Ondan sonra alttaki soruları da çözeriz. Sonra da güzel bir Ö G M materyal sorularıyla polinomlar konusunu noktalamış oluruz. Buraya kadar beni dinlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.